Şeftali bir şey bu. Bu torbayı al oradan. Günaydın, hoş geldiniz. Ee, bugün yine burada e, yavru çıkışı tamamlanmış bir caretta caretta yuvasını açacağız. Ee, I'll give English briefing afterwards, okay? Kooperatifimiz var, Çevre Koruma Kooperatifi Ulupınar. Ee, biz o kooperatif olarak bunu düşünürseniz yukarıya ulaşmaları iki üç gün sürüyor. Bir kısmı da ulaşamıyor, dipte kalıyor. Canlı. Evet, bir tane var. Lütfen sakin oluyoruz, gelecek, tamam mı? Birbirinizin üstüne binmeyin. Birkaç tane var, bakın bunlar çıkamamış. Bıraksaydık bugün sıcaktan kavrulacaklardı. Bunlar ölecekti. Çünkü iki gündür buradan çık, bakın o ölmüş mesela.
Yok, takip edemiyorum.
Emrah ve e, Murat, arkadaşlar biraz yardım lazım. Geç embriyo var. Geç embriyo. Erdal Elginöz, Çıralı Kıyı Koruma Komisyon Başkanıyım. Ee, Çıralı'daki yuva sayımız yüz on dokuza ulaştı ve bugün otuz üçüncü yuvamızın kontrol açışını gerçekleştirdik. Bugüne kadar yaklaşık bin yavruyu canlı denize göndermiş bulunuyoruz. Bu bizi elbette tabii çok sevindirdi. Bugün ilk defa maalesef çok garip bir yangın dumanının altında açtık bu yuvamızı. Manavgat'ın dumanı arkamızda görünüyor. E, Maalesef Türkiye'nin pek çok yerinde olan yangınlar için gerçekten çok üzgünüz. Bütün zarar gören vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Ölen vatandaşlarımız için başsağlığı diliyoruz. Ee, tabii ölen vatandaşlarımızın yanı sıra bu ormanlarda çok sayıda canlının da yok olduğunu e, biliyoruz. Bunun için de çok üzgünüz. Bunların tekrar yaşanmamasını diliyoruz. Yeterli mi üç tane? Abi. Arkadaşlar lütfen ortaya gelmeyin. Onlar oraya gelecekler. Lütfen burayı açalım. Burayı açalım. Yavaş yavaş geliyorlar. Zaten
Merhabalar, ben Asiye Acar Akman. Çıralı'ya ilk defa gelişimiz bu ve bizim için gerçekten çok mucizevi bir deneyim oldu. Çünkü ilk gelişimizde e, kaplumbağaların, caretta carettaların çıkışını da görmüş olduk. E, tatlı bir deneyimdi. E, daha önce hiç görmemiştik ve e, yumurtalardan çıkabilen kaplumbağaları, çıkamayanları, onların yolculuk e, serüvenini e, gözlemlemiş olduk. Güzeldi bizim için.
Yumurtalar niye geri konuluyor? Yumurtalar neden geri konuluyor?
Çevre.